Lazanya. Hamuru ben kendim açtım. Hazır lazanya da kullanabilirsiniz. Bu bir kişilik. Bu hamuru yapmak isteyenler aşağıda tarifini bulabilir. Yazacağız onu. Sebze katlarını mevsim malzemesine göre ayarlayabilirsiniz ama tabii ki sosu falan da ona göre ayarlamanız gerekecek. Bu verdiğim sebzeli lazanya patlıcana göre patlıcana özel bir sebzeli lazanya. Başlıyoruz. Lazanya yapmak puzzle'ları birleştirmek gibi bir şey aslında. Çeşit çeşit lazanya yapmak mümkün. Tıpkı benim bugün yaptığım gibi patlıcan ve pazı kullanarak hiç kıymayı işin içine katmayarak güzel bir sebzeli lazanya yaptım. Çeşit çeşit lazanya yapmak istiyorsanız gerçekten en güzeli evde. Çünkü bu kadar farklı lazanyayı ancak evde yapabiliriz. Afiyetle. Çok güzel.